Hepinize merhaba arkadaşlar, kankalarım, dostlarım benim. Bizle birlikte nasıl Brookhaven'de havalı nasıl olur onu göstereceğim. Kuralları falan ne yapmamız gerekli, şunları falan ya- ne yapmalıyız falan. Arkadaşlar onları göstereceğim. İsterseniz bir video geçelim. He, burada geçmeden önce bir like atar mısın kanka? Abone de olur musun? Sizleri seviyorum, uğraşıyorum. Siz, neyse şimdi video geç. Evet, birinci kural. Birinci kuralımız güzel bir avatar yapmak arkadaşlar. Mesela ben bunu düşündüm düşündüm. Güzel bir böyle avatar yaptım. Tabii başkaları da var. Başka şeyler de yaptım. Mesela, mesela size bir örnek vereyim. Şimdi bir karakter yapalım isterseniz. Hadi bakalım. Evet, şöyle şunları bir çıkartalım, hop. Şu çıkartalım. Evet. Şunu da çıkartalım. Evet. Arkadaşlar bu yüz kalsın. Bu yüzden güzel bir avatar yapılır. <clears throat> Evet. Hmm. Şöyle öncelikle bir şapka bulalım. Yok, saç bulalım. Bence bu saçla güzel bir şey yaparız. Evet, evet. Şimdi şuradan bir tane şapka bakalım. Şunu alalım mı? Oo, güzel durdu. Evet. Şimdi bir de şundan şuna bakalım. Yok, bu kötü. Bu da kötü. Yok. Bu. O bak bu iyi. Bir de şapkalardan güzel bir bak. Hmm. Şu gözlüğe bak. Of, güzel oldu ha. Evet. Gözlüklerde şu bıyığı alak bence. Aynen. Ee, kıyafetleri bir düşünelim. Hmm. Şimdi hangi kıyafeti alsam acaba? Düşün düşün düşün. Şu nasıl? Oo, aynen. Güzel oldu bak. Bu güzel. Bir de siyah pantolon alak yakışır bence. Şöyle alak. Nerede? Şöyle bakıyorum. Ha tamam, burada. Evet. Güzel oldu. Çanta da bakalım. Şöyle. Bakalım. Hmm.
Hangi kar- Bence bunu alak. Aynen bu güzel. Bakalım. Hatta. Of, güzel oldu. Evet. Şimdi de bir kulaklık alak. Bence siyah kulaklık yakışır buna. Aynen. Tam dediğim gibi çıktı. Ee, bir şey alalım buna. Buna da bir şey alalım. Hmm, şimdi animasyonlara gelelim. Hmm, bence abi ee, şey nice olsun. Şuraları falan. Bakayım. Şöyle. Tamamdır. Bakalım. Üf, güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir karakter yaptık arkadaşlar. Böyle Sigma karakteri yaptık. Neyse arkadaşlar. Şimdi sizlere kuralları anlatacağım. İlk başta güzel bir şey araba ya, ya da motor gibi bir şey arkadaşlar. Arkadaş ikinci kuralsa abi kızlara çok yaklaşmayın. Mesela bu kıyafettekileri böyle kızlar bayılıyor böyle erkeklere. Mesela hemen öyle sem ve sevgili olmayın. Olmayın abi, havalığınız bozulur. Yani havalığınız bozulur. Olmayın. <clears throat> Ee, üçüncü kuralsa arkadaşlar pavyonlara falan gidin abi. Güzel ev alın falan. Drift atın. Yani burada drift atmayı bilmiyorsanız sizi göstereyim ben hemen. Burada hemen bir araba alak. Şunu alalım mesela. Arkadaşlar bunun hızlı şeyine geliyoruz. elli beş yapıyoruz arkadaşlar bu. üç yapıyoruz bunu. Sonra ve oluyor. Bakın. Şöyle yapıyorum. Şu an olmuyor. Bir saniye. Olacak. Evet, oldu gördüğünüz gibi. <clears throat> Neyse, evet. Böyle havalı olacaksınız. Neyse arkadaşlar ben şimdi anlattım bunları an, anlattım bunları şimdi birazcık dolaşak gezek havalı olak. Neyse hadi videoya geçelim. Zaten video geçelim dedim ya. Neyse burada like abone olmayı unutmayın burada. Evet arkadaşlar şu an şeye gideceğim, evlere gideceğim. Bakacağım öyle. <clears throat> Şöyle gidelim. Bak şöyle. Evet. Bakalım. Abo. Bu da kim ya? Dinozorda katesma. Dinozorda katesma. Allah Allah. Kimmiş ya o dinozor? Kalbimi mi kırdın? Abi burada ne oluyor? Benim niye haberim yok? Ne oluyor ya? Ne oluyor? <clears throat> Ebru tamam. Ya Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Şu an baktım ne oluyor, ben de anlamadım gerçekten de. Abi böyle sevgili falan oldu falan bir şeyler oldu, ben de anlamadım, kafayı yedim. Neyse evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer like atmayı, abone olmayı unutmuyorsanız hemen şurada altlarda like, bir tane like parmak şu var yani böyle. <clears throat> Abone olun deyin. Arkadaşlar sizi seviyorum. Gerçekten de uğraşıyorum sizler için. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Siz de bana bir yardımcı olursunuz, sevinirim. Sizleri seviyorum ve bay bay diyorum. Sizi seviyorum gençlerim benim. Hadi öptüm.